Para verdi. yirmi sekiz gün. Bıraktım, hiç almaya da gittim. Şöyle yaptım. Lan dedim yirmi sekiz gün, ben on sekiz ay yaptım dedim. Ne askerlik yaptım. Ben abi dağlarda gezdim. Bunlar da daha büyük. Evet, siyasi. Evet. Hayatı öğren, mesela öğren. Vatan müdafaa, vatan, vatan, vatan severliğini öğren. Nasıl şurayı koru mesela. Buradan yabancı geldi mi alma. Bu da bizim Etiyoplu kardeşimiz Ahmet.
Nasıl? Evet. <laughs>
Evet. Bitter çikolata.
Çok iyi, evet. <laughs>
Evet, an anlat bakayım bir.
Çayımızı da içiyoruz.
Nasıl buldun mekanı? Yozgat nasıl?
Vallahi çok güzel abi. <laughs> Çok güzel.
Güzel mi?
Evet.
Yozgatlısın değil mi?
<laughs> Hayır.
Çor Çorumlu Amir vardı. Sen de Yozgatlı Ahmet ol.
Evet. Evet.
<laughs> Çorumlu Amir, Amir biliyorsun değil mi?
Vallahi. Çorum, evet. Çorumlu Ahmet.
Sen de Yozgatlı Ahmet'sin artık.
Vallahi yakışıyor mu?
Yakışır yakışır.
Bilmiyorum. <laughs>
Yakışır yakışır.